Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta komut bloğuyla yapılacak en güzel şeyleri anlatacağım. Ve yanımda Esma var. Bu deneyecek.
Teknik olarak ama.
Neyse hemen videomuza G.
Abi bana bak. Yukarıya bak yukarıya.
Tamam sus sus. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi e, komut bloğu alınmıyor diyeceksiniz. Bunu yapmak için şöyle bir kod giriyoruz. Give
Bu arada
give ay yanlış yaptım. Give at b command alt çizgi blok blok yazarak size bir tane komut bloğu gelecek.
Size komut bloku yıldız bir verildi. Çırak ögesine komut bloku yıldız bir verildi.
Güzel. Tamam, şimdi bir tane şey alalım. Çünkü bununla çalıştıracağız eşyalarımızı. Anam nerede?
şurası değil mi?
Yok. Esma bu arada Survivor'a geçebilir misin?
Neden?
Çünkü sen de diyeceksin.
Hayır. Olmaz böyle bir şey. Bu arada sabah yapayım mı? Sen neden sen benim yanımda oldu?
Sağ
Bakın arkadaşlar şimdi bu normal komut bloğu. Bu bu game mode'da açılıyor sadece.
Denemeyeceğim.
Şöyle yaparsanız ne olacağınızı göreceksiniz. Tit L et A tit L yanına da yazmak istediğiniz şeyi yazın. Esma Kadir like at. Tamam mı?
oluş.
Şimdi şöyle yapalım, şöyle yapalım ve
Başlık komutu başarıyla gerçekleştirildi. Başlık komutu başarıyla gerçekleştirildi.
Şimdi ben de bakayım.
Başlık komutu başarıyla gerçekleştirildi.
Like at ne demek ya?
like at demek. İngilizcesi sıfır olan çocuk. Yani şöyle bir şeyimiz var.
Bakın bakın.
Point. A, hayır.
Evet, bu kadar bildiğim kadarıyla.
Oluş. Çırak, Steve için doğma noktasını ayarla.
Bir şey diyeceğim abi.
Evet arkadaşlar, parkur yapmak istiyorsanız bunu kesinlikle kullanın.
Çırak, Steve için doğma noktasını ayarla.
Evet, şimdi buraya bastığınızda
Bakayım abi neredesin?
Çırak, Steve için doğma noktasını ayarla.
öldüğünüzde burada doğuyorsunuz. Yani spawn point.
Ne oldu?
Hemen şöyle diğer şeyimiz, hemen şöyle yazalım. Bunu kendim keşfettim. Videolardan bakmadım.
Oluş.
Ee, bunun üstüne bastığımızda şey ölüyor. İnsan ölüyor ama game mode'da olduğumuz için ölmeyeceğiz. Şuraya hemen T P şöyle yapalım hatta. Böyle T P yazalım. T L yazdık. T P A yazalım ve gitmek istediğiniz konum.
Oluş.
Mesela yüz seksen altmış üç on dokuz. yüz seksen altmış üç on dokuz. Hemen yüz seksen altmış üç on dokuz. Ay, yanlış yazdık. Şöyle on dokuz.
Oluş.
Tamam, şimdi bunu buraya koyduğumuzda biz oraya ışınlayacak.
yüz seksen nokta beş sıfır, altmış üç nokta sıfır sıfır, on dokuz nokta beş sıfır konumuna ışınlandınız.
Neredeyiz?
Çırak, Steve, yüz seksen nokta beş sıfır, altmış üç nokta sıfır sıfır, on dokuz nokta beş sıfır konumuna
Ne oluyor ya? Galiba koordinatları yanlış girdik.
Abi ben de senin yanısın, yanındayım ve burada kaldık.
ışınlandı.
Abi buradayım.
Ee, arkadaşlar biz videoyu durdurup hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, sıkıntı büyük oldu. Aa, ben game mode'a geçmemişim.
Benim de game... Dur ben game mode'dayım. <laughs>
Aa, ben game mode'a geçmedim.
Neden? Gene büyük büyük sorunlar. Allah ben evleri gezdim. Ama ben
Böyle mi oldu?
oydum. Vay ben bir tane ev beğendim. Çok güzel. Of. İki katlı bu yüzden. <laughs> Yoksa beğenmedim.
Yaratıcı. Ha, bunu da yaratıcı yapacağız galiba.
Bir şey diyeceğim.
Evet. Şimdi bütün her şeyi gösterdik galiba. T P atmayı da gösterdik. Şimdi bir tane de e, özel yerimiz var. Onu yapmayı hemen bir gösterelim.
Bunu yapmayı evet.
Çok güzel bir hile. Esma gel. Sen de yanımda beni izle.
Valla ben
Şurada bir yarık vardı, oraya girelim.
Abi var ya of bir sürü ev var. Ben köyü çok sevdim.
İlk önce tekrar bir komut bloğumuzu alalım. Ne oldu? Hı. Gibi. A.
Vay. Var ya arkadaşlar artık köylüler de zengin olmuş bildiğiniz.
Siz
Evleri geziyorum geziyorum çok güzel şeyler çıkıyor.
Komut bunu yapmak için bir adet komut bloğu alamadım. Hmm, neredeydi? Bir adet bundan artık adı her neyse. İki adet bundan. Bunlar da yani redstone kar- karşılaştırıcı ve redstone yenileyici. Bir tane eşya çerçevesi. Ee, başka ne vardı? Başka da bir şey yoktu diye biliyorum. Şimdi videoyu durduralım. Çünkü e, sonunda yapacağım bir tane şey var. Yazı var. Onu da ezbere bilmiyorum. Bakıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, komutu buldum. Annemin telefonunda şu anda ekran fotoğrafı çekelim. Şimdi şöyle mesela bir delik açalım.
Neredesin? Ben hala seni bulamıyorum.
Şöyle.
Bulsam bile uzaklaşıyorum.
Buraya bir tane böyle koyalım. Aralarında bir şey boşluk olsun. Ben öyle istiyorum. Siz istediğiniz kadar boşluk bırakın. Şimdi bu bu arada taş da alalım.
Tavşan mı? Tavşan mı?
Sen bir daha espri yapma.
Orada ben sesimi açmamışım. Neyse açmayacağım.
Bu normal taş değil mi? Neyse, normal taş olması bizi ilgilendirmiyor bu videoda.
Da. Evet da.
Buraya redstone karşılaştırıcı mı, yenileyici mi?
Oo.
Karşılaştırıcı. Evet, karşılaştırıcı. Yine yanlış yaptım. Şunu şöyle yapalım. Tabii bunu istediğiniz kadar boşlukla yapsanız iyi olur. Mesela buraya iki tane boşlukla yapsaydınız daha iyi olurdu. Neyse artık yaptık. Zaten deneme amaçlı. Kızıl taşımızı unuttuk. Redstone'umuzu unuttuk.
Karşılığı
Buraya koyalım. Lan ne oluyor?
Abi bir şey diyeyim mi? Bir evin içine girdim ve küçük bir küçük bir köylü yaşıyor. Yani bebek köylü. Ve o kadar güzel zengin bir evde. Ama en zenginini görmedim.
Şöyle bunu e, şeyin üstüne bastığımızda burada blok türü yazıyor. Bunu yenileyici yapacaksınız. Dur yapamadım.
Bu arada gündüz yapıyorum.
Yenileyici yapacaksınız. Bu pembe olacak. Ve şunun yanına bir tane redstone yenileyici koyacaksınız. Evet, yenileyici. Buraya bir tane bundan. Buraya bir tane bundan. Ondan sonra bir tane de komut bloğu koyuyoruz buraya. Yapacağınız yerin üstüne gelin, gelin. Sayısını ezberleyin, yazın. Şimdi o Esma yanıma gelsene, sana ihtiyacım var.
Lan neredesin?
Hmm, şu anda neredeyim? Bir soru. Neredeyim?
Si
Senin yanındayım. Şimdi orada dur, tamam mı? Şimdi biraz yaklaş. Tam burada dur. Olduğum yerde dur.
Ha, burada kapının önünde.
Hı. Şimdi buna basalım. Şuraya hemen fill. Ondan sonra Esma'dan koordinatlara bakayım. yüz kırk altı aklınızı tutun siz. Veya
Virgül.
on yedi. Virgül yazmanıza gerek yok.
on yedi değil, kırk yedi.
Bak, kırk yedi. Ondan sonra yüz sıfır sekiz değil mi?
Evet.
Ondan sonra aynı işlemi yanına yapıyoruz ama yüz kırk altı yazdık. kırk yedi değil kırk sekiz yazıyoruz. Ondan sonra yüz sekiz yazıyoruz. Yani bunlar benim kendi koordinatlarım. Siz de kendi koordinatlarınızı yazarsınız. Ondan sonra tam yanına A I yazıyorsunuz.
oluş
Esma sen bir şeylere mi kırıyorsun?
Hayır, benim bir tane elimde böyle şey var bak.
Ondan sonra buraya aynı şeyi yapıyoruz.
Kum var, onu kırıyorum.
Aynı şeyi yapalım hemen. Buraya kırk yedi. En son sayı neydi? kırk yedi. Hemen şöyle.
Ay ben de çabuk olalım.
yüz sıfır sekiz yüz kırk altı kırk sekiz yüz sıfır sekiz. Buraya da e, hangi taşı yapsa yaptıysanız, mesela biz taşı yaz, yaptık. O ta, o şeyin İngilizcesini yazacaksınız. Yani taşın İngilizcesi stone.
oluş
Sonra tam da olmadı. Şimdi o söz ettiğim koda geldik.
Hemen şöyle annemin telefonunu açıp bakalım. Çünkü biraz akılda tutucu değil ya. Açıl. Açıl telefon.
Bir dakika ben açarım. Biraz açılması zaman alıyor. Açtım. Al bakayım.
Hemen.
Abi ben burada sıkıldım ya.
Game Rule. Ondan sonra Command Block yanına da o ut o up o ut bir de put yazıyoruz. Ondan sonra ayırıyoruz. False yazıyoruz.
Oy.
Ve bu benim en sevdiğim olan gizli alan şeyi. Şimdi Esma çekil oradan.
Abi bir tane ışık koydum. Bir sorun olur mu?
Bakın şimdi bu tam ortaya gelince o duvar açılacak. Esma gel yanıma. Buradaki şeyi bir tane bassana.
Pardon. Aa oldu.
Bakın açıldı.
Ve şuraya bir tane böyle koysam bozulur mu?
Hiçbir şey olmaz.
Dıbı dıbı.
Eğer o az önce yazdığımız kod olmasaydı şu anda bunu yapamazdık. Bug'a giriyor çünkü. Böyleydi yani. Hemen videomuzun sonuna getireceğimiz yere gidelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki günlerde görüşmek üzere.
Bye.
Esma ne dersin? Sonraki günlerde görüşmek üzere. Devamını sen getir artık.
Bye bye.
Bay bay.
Kafanın üstüne düşüyor. <laughs>